Hepimizin sayısız bağımlılığı vardır. Kimimiz telefona bakarız, kimimiz temizlik yaparız, kimimiz haberleri takip ederiz. Farkında olmasak da hepsi bizim için birer bağımlılık haline gelmiş durumda. İşte bu bağımlılıklarımızın ana sebebi de beynimizde bulunan dopamindir. Bu videomda sizlere dopaminin ne olduğundan, dopamin seviyemizi nasıl düzenleyebileceğimizden ve bu sayede bizi etkisi altına almış bağımlılıklarımızdan nasıl kurtulabileceğimizden bahsedeceğim. Video hoşuna giderse beğenmeyi ve kanala abone olup güzel de bir yorum yapmayı unutma. Bir de bildirim çanını tüm yaparsan çok mutlu olurum. Öncelikle dopaminin ne olduğundan bahsetmek istiyorum. Dopamin, beyindeki sinir hücreleri arasında sinyal iletiminde görev alan bir kimyasaldır. Temelde ödül ve haz duygularını kontrol etmekle tanınır. Ancak sadece bu işlevle sınırlı değildir. Dopamin aynı zamanda hareket kontrolü, duygu durumu düzenlemesi ve öğrenme gibi bir dizi süreci de etkiler. Beynimizdeki dopamin seviyeleri kişinin motivasyonunu, dikkatini, hatta algısını etkileyebilir. O yüzden eğer kontrol altında tutmazsak dopamin adeta bizi yönetmeye başlar. Kontrolü dopamine bırakmak da bizi tembelliğe sürükler ve bizi hedeflerimizden ve hayallerimizden alıkoyar. Dopaminin en bilinen rolü ödül ve zevk algısını düzenlemesidir. Örneğin bir aktiviteyi gerçekleştirdiğimizde veya bir hedefe ulaştığımızda beyin dopamin salgılar ve bu da bize bir tür tatmin ve memnuniyet hissi verir. Bu motivasyonumuzu arttırır ve o aktiviteyi tekrarlamak için bizi teşvik eder. Toplum tarafından dopamini durdurmak veya tamamen kesmek gibi bir düşünce benimsenmiş durumda. Ancak doğru olan şey dopamini bizim için yararlı olacak konularda hayallerimize ve hedeflerimize olan yolculuğumuzda bir araç olarak kullanmamızdır. Dopamin ayrıca duygu durumu düzenlemesinde de önemli bir rol oynar. Örneğin depresyon gibi duygusal bozukluklar genellikle düşük dopamin seviyesiyle ilişkilidir. Bu nedenle dopamin eksikliği olan bireylerde depresyon riski artabilir. Kısacası dopamin bizim hemen hemen bütün fonksiyonlarımızda rolü olan ve kesinlikle farkına varılması ve üzerine düşülmesi gereken bir kavramdır. Tabii ki bizi en çok etkileyecek ve bu videonun konusu olan dopaminin bağımlılıkla olan ilişkisidir. Dopamin hepimizin bildiği üzere bağımlılıkla da yakından ilişkilidir. Bağımlılık yapan maddeler veya davranışlar, örneğin kumar oynamak veya alışveriş yapmak gibi beyinde yoğun dopamin salınımına neden olabilir. Bu da kişinin o maddeye veya o davranışa karşı daha fazla istek duymasına ve bağımlılığa yol açabilir. Bağımlılıklar da bizi geriye iten ve hayat kalitemizi hiç istemediğimiz düzeylere düşürür. Ve sizin gibi farkındalığı yüksek olan, hedefleri olan insanları en büyük düşmanı haline gelir. Özellikle sosyal medya bizim bütün dopamin algımızı yerle bir etti. Gördüğümüz kısa ve genellikle saçma, bir dakika sonra unutacağımız videolar bizim beynimizi uyuşturma seviyesine geliyor. Pek çoğumuz bunun farkında ama düzeltmek veya bir şeyleri değiştirmek için hiçbir çaba sarf etmiyoruz maalesef. Saatlerce aşağı kaydırıyoruz. 5 dakika telefona bakayım diye alıyoruz elimize ve zamanın nasıl geçtiğini anlamadan saatlerimizi harcıyoruz. Bu hem günlük hayatta yapmamız gereken işlerimizi geciktirmemize sebep oluyor hem de geleceğe yönelik planlarımızı engelliyor. Hatta erteleye erteleye en sonunda iptal etme seviyesine kadar geliyor. O yüzden sizden rica ediyorum. Bu videoyu dikkatli bir şekilde izleyin ve size söylediğim adımları özenle uygulayın.
Şimdi isterseniz lafı fazla uzatmadan dopamin seviyenizi kontrol altında tutmanızı sağlayacak olan 3 temel ve basit maddeyi sizlere anlatayım. İlk maddemiz egzersiz yapmak. Dopamin seviyelerini arttırmanın etkili bir yoludur. Her gün düzenli egzersiz yapmak hem fiziksel hem de zihinsel sağlığınızı destekleyerek dopamin üretimini teşvik edebilir. Ayrıca egzersiz yapmak sağlığınıza ve vücudunuza da iyi geleceğinden çok daha özgüvenli ve sağlıklı bir yaşam sürmenize olanak sağlar. İkinci maddemiz sağlıklı ve dengeli bir beslenme düzeni benimsemek. Vücudun ihtiyaç duyduğu besin maddelerini almasını sağlar. Özellikle protein açısından zengin gıdalar tüketmek dopamin üretimini destekleyebilir. Sadece dopamin için değil, aslına bakarsanız mutlu olmak için sağlıklı beslenmek zorundasın bile diyebilirim. Son ve en önemli maddemiz de dopamin orucu. Son zamanlarda popüler hale gelen bir kavramdır ve beynin dopamin düzeylerini dengelemek amacıyla yapılan bir uygulamadır. Dopamin orucu yaparak kişilerin dopamin reseptörlerinin hassasiyetini geri kazandırmak ve beyinlerini yeniden dengeli bir duruma getirmek amaçlanır. Dopamin orucu sırasında kişiler dopamin salgılarını azaltmak ve dopamin reseptörlerini yeniden hassas hale getirmek için belirli bir süre boyunca dopamin uyarıcılarından kaçınırlar. Bunun yerine sağlıklı ve doğal beslenmeye odaklanmak, egzersiz yapmak, meditasyon ve hobilere zaman ayırmak gibi aktiviteler tercih edilir. Dopamin orucunun en büyük faydaları beyin sağlığını iyileştirmek, motivasyonu arttırmak, stresi azaltmak ve genel refahı arttırmaktır. Bu konuyu daha detaylı araştırmanızı size tavsiye ederim. Bağımlılıklarınızdan kurtulup daha huzurlu bir hayat sürmek için bu üç temel maddeyi uygulamanız kesinlikle sizin faydanıza olacaktır. Bu konuda zorlandığınız herhangi bir durum olursa bana Instagram üzerinden ulaşıp sorularınızı iletebilirsiniz. İçeriklerimi kaliteli buluyorsan ve sana değer kattığına inanıyorsan gelecek videolarımı kaçırmamak için kanalıma abone ol ve açıklamadaki Instagram hesabımı takip al. Allah'a emanetsin.